Multi Do Food kanalımızda oldukça sıra dışı bir meydan okuma sizi bekliyor. Isır, yala ve da hiçbir şey yapma. Kahramanlardan biri lezzetli yiyecekler yiyebilecek ve diğerleri oturup kıskanacak. Her durumda çok eğlenceli olacak. Kapağın altında ne olduğunu öğrenelim. Bekleyin. Önce hangisi ne yapacağını göreceğiz. Umarım orada lezzetli bir şeyler var. Hayır. Bu kesinlikle lezzetli değil. Sünger mi? Yenilebilir değil ki. Evet ama onu yalamak oldukça mümkün. Bunun zor olacağını sanmıyorum. Sabunlu ama hızlı. Sanki dilim fırçalanmış gibi. Yalamak bu kadar sabunluysa ısırdıktan sonra ne olacak? Jess, hadi başla. Ay hayır. Ay.
Oh no!
Kızlar, bunu görüyor musunuz? Bu bir kaktüs.
Oh my god.
Evet, bu kaktüs. Keskin ve iğrenç bir kaktüs.
Come on!
Bakalım hangimizin şanslı olacağınız. Yaşasın, kaktüse dokunmayacağım. Benim sonu ısırmam gerekecek. Ben de yalayacağım. Bu daha da kötü. Peki ne bekliyorsunuz? Afiyet olsun. Ben ikinciyim. Jess'ten hemen sonra. Lütfen onu yalamayabilir miyim? Dilimi kaybedeceğim. Hayır, yala. Bu kesinlikle çok eğlenceli olacak. Evet. Zavallı dilime bakın. Çok eğlenceli. Ay çok acıtıyor. Bak şimdi dilim bir kirpi gibi görünüyor.
Stop!
Jess, endişelenme, ben sana yardım edeceğim. Önemli olan dilini gevşet. Böylece tüm iğneleri çıkarabilirim.
Oh my god.
Hazır. Şimdi bitiyor. Tamam, şimdi kaktüs yeme sırası sende. Bak, teşekkürler. Beni kurtardın. Senin de ama yemek sırası. Hayır, ben mi? Çok keskin. Gerçi belki de bu kesinlikle nasıl başa çıkabileceğim dair bir fikrim var.
Wait a second.
Böyle durumlarda genellikle bir şey var. Bakalım ne yapacağım. Hazır. Şimdi ısırabilirim. Ama yine de hala korkunç. Hayır, yemiyorum. Çabuk ye. Beklemekten bıktım artık. Çabuk ol. Ay, iğrenç. Sanki yer ot yiyormuş gibi. Şimdi kusacağım. İğrenç. Ne kadar açım ben. Umarım yemek benim olur.
Gerektiğinde açabilirim. Of ya, hiçbir şeysiz kaldım. Ama ben yiyeceğim. Ben de yalayacağım. Kapağın altında ne olacak acaba? Ne tür bir şey? Aa, balon mu? Neden bize her türlü pisliği veriyorlar? Bunu hiç anlamıyorum. Umarım patlamaz. Tamam. Bitirdim. Evet, başarmadın. Mary, senin sıran. Isır. Of ya. Isır, ısır. Çok güzel olacak. Ah, ben de yardımcı olacağım. Hey, ne yaptın sen? Şimdi her tarafım toz içinde. Aa, topun içinde bir tuz olduğunu ne bileyim ben. Gerçi bu daha da ilginç. Senin yüzünden duşa girmek zorundayım. Bence çok komik. Bakın ne kadar lezzetli. Hadi çiğneyelim. Hayır, önce kartlar.
Okay.
Ha ha, Jess hiçbir şey deneyemez. Ama bütün sakızı çiğneyebilirim. Bugün Lucy şanslı biri. Kıpırdama. Önce sakızı ben yalayacağım. İnan bana, bununla iyi başa çıkabilirim. Hayır, ne yapıyorsun? Ay, tüm hububuyu salya yaptın. Ay, en sevdiğim sakızı mahvetti. Neden bozuyorum? İyi. Şimdi çiğneyebilirsin. Al sana. Çok kötü. Ben bir küçücük bir parça alacağım ondan. Evet, çok iyi bir parça. Hey, gerisi ne olacak? Gerisi çöp kutusuna gidecek. Anladın mı Zak? Hey, bunun benimle ne ilgisi var? Benim suçum yoktu ki. Neden Zak'ın saçmalıklarına katlanmak zorundayım? Üzgünüm Jess. Kabağın altında çok kötü kokulu bir şey var gibi görünüyor. Ve buna dokunmamak zorunda kalacağım. Yaşasın. Asla şanslı olmayacağımı düşünmüştüm. Bu sefer ne var orada? Ay, berbat bir şey. Bunun neden bu kadar kötü koktuğunu merak ediyorum. Çok korkunç bir şey. Mary, sen başla, ilksin. Tamam, bir fikrim var. Jess görmüyor. Biz çorabı temiz olanı değiştirebiliriz. Çok daha kolay olacak. Andy, teşekkürler. Çok dahice. Andy, sen gerçek bir beyefendisin. Şimdi size oyunculuğun ne olduğunu göstereceğim. Bak.
Aa, hayır, ne iğrenç bir şey. Bu ne kadar korkunç. O çok iğrenç. Iy. Kusacağım şimdi. Iy, bakamıyorum buna. Ama başardım ben. Harikayım. Andy sayesinde. Keşke orada lezzetli bir şeyler olsaydı. Ay, iyi değilim ben.
Oh.
Bakalım. Vay canına, lollipop. İşte bu harika. Belki de acı mı? Yani tuzlu belki. Korkuyorum. Vay canına, lollipop çok da fena değil. Bence çok güzel. Hayatımda hiç bu kadar lezzetli bir şey denemedim. En azından bana biraz bırak. Şimdi hepsini yiyeceksin. Ne olmuş yani? Kesinlikle hepsini yemeyeceğim. Sana birkaç bırakacağım. Afiyet olsun. Çok teşekkürler. Şimdi bununla ne yapacağım? Bu çubukla yiyeceğim mi? Ay, iğrenç. Jess, ne kadar kızgın ve açgözlüsün. Ben de arkadaş olduğumu sanıyordum. Pekala kızlar, burada olmaktan mutlu musunuz?
Hı?
Ne zaman başlayacağız? Merhaba. Merhaba. İyi günler. Nihayet geldi ama hala sıkıcı. Fotoğrafımda kaç tane beğeni var bakayım? Dikkat! Bir fırçamız var. Bir resmimiz var. Ama onu öylece çizmek çok sıkıcı. Hatta mide bulantısı kadar sıkıcı diyebilirim. Umurumda değil. Bunun gibi bir şey. Ne çizmeniz gerektiğini öğrenelim kızlar. Boş tabağa şaşırıyorum. Acele etmeyin. Bana biraz zaman verin ve işte güzel bir turp ortaya çıktı. Iy, turptan nefret ederim. Bu da ne böyle? Fazla zamanınız yok. O yüzden başlayın. Vay canına kızlar. Çok hızlısınız. Size yetişemiyorum. Bayağı hızlısınız. Önemli olan doğru oranları bulmak. Ben de bunu başarıyorum. Acele edin, zaman tükeniyor. İşlerim hiç iyi gitmiyor. Elimden geleni yapacağım. Harika olacak. Hiç çizim yeteneğim yok.
Hı?
Bu korkunç resmen.
Hı.
Vay canına, Jess çok iyi gidiyor. Onu durdurmalıyım. Sadece önemli boyayı çalacağım ve daha fazla resim yapamayacak. Son dokunuşları kaldı. O gereken boya nerede? Hiçbir yerde yok. Onu gerçekten kaybettim mi? Çok az zaman kaldı. Of. Bir fikrim var. Monica'nın makyaj malzemesini kullanacağım. Rengi mükemmel uyuyor. Bunu harika yaptın Jess. Ve şimdi zaman tükendi.
Çizmeyi bitirin. Şimdi hepiniz resimlerinizi gösterin. Çabuk. İşte benimki. Fena değil Mary. Evet öyle. Resmime bakın. Jess, bu harika bir şey. Bravo. Bunu duymak çok güzel. Oo Monica, bu pislik de ne? Bu hiç iyi değil. Of hayır. Peki Monica, bu turp kesinlikle senin. Afiyet olsun. Lanet olsun. Ne berbat bir gün. Oh, Çizemedim de şimdi de turp yiyeceğim. Tadı çok iğrenç. Monica çok komiksin. Yüzde yüz haklısın. Bizi ne bekliyor? Vay canına, ne muhteşem bir kokteyl. Çocuklar, sizin de heyecanlandığınızı görüyorum.
Yummy.
Kokteylin kalitesine bakalım. Vay canına, bu inanılmaz. Yani süreniz başladı çocuklar. Hızlı ve güzel çizin. Her saniye önemli, unutmayın. Eminim herkesten daha iyi yapabilirim. Çok ustaca ve profesyonelce kalem kullanırım. İksirime asla geçemezler. Suzy iyi, Jill nasıl gidiyor? Kahretsin, Jill de harika resim yapıyor. Evet, buldum. Zak, çok tutkulusun ama ne yaptığın henüz belli değil. Söyler misin? Beni rahatsız etmeyin. Sanat eseri yapıyorum. Dikkatimi dağıtmayın. Vay be Zak. Pekala. Çok yaratıcı. Bir süreliğine senden ayrılacağız. Teşekkürler. Ayrıca neredeyse işim bitti ve yakında herkes eserimi görecek. Sadece biraz köpük eklemeliyim. Ve tüm bunları da serpiyorum.
Okay.
Zak, sen çok yaratıcı bir adamsın. Çok gerçekçi görünüyor. Aferin sana. Ay evet, bir kalem de koyabilirim. Pipete benziyor bence. Aferin bana. Bu çok havalı Zak. Kendimle gurur duyuyorum. Çok uğraştım ve sonuç beni bayağı sevindiriyor. Haklısın. Hiç de fena değil. Ama ben işimi sevmedim. O sıradan oldu. Aa, tıraş köpüğünü kullanabilir miyim? Zak, arkadaş ol ve onu bana ver lütfen. Tabii Jill. Ben sana yardım edeceğim. Çizmenizde gerçeklik etkisi yaratmak için bunu böyle yapacağız. Çok teşekkür ederim Zak. Ben de şu da var. Son olarak süslemek gerekiyor. İşte şimdi her şey mükemmel olacak.
Hooray!
İşte zaman doldu çocuklar. Özetleyelim.
Stop!
Çizmeyi bırak ve ne yaptığınızı gösterin. Görmek için sabırsızlanıyorum. Tanrım, çizmem yayıldı. Hepsi bu köpük yüzünden. Jill, hemen eleniyorsun. Bu korkunç bir şey. Ne kadar eziyim ben. Evet, planım işe yaradı. Çok komik ya. İki yarışmacımız kaldı. Öyleyse hanginiz sıfır alacak? Bakın, harika bir iş çıkardım.
Vay canına, bravo Suzy, sen kazandın. İnanmıyorum, bu ne kadar havalı. Ne? Ama ben kokteyli daha iyi çıktı. İşte benim dev kokteylim geldi. Sonunda deneyeceğim. O çok lezzetli. Evet, kokteyl gerçekten harika. Bir dakika bekle, neler oluyor? Görünüşe göre birisi senin kokteylini sormadan içmeye karar vermiş. Zak, ne yaptığını sanıyorsun? En azından sorabilirdin. Seni asla affetmeyeceğim. Al sana. Neler oldu Zak? Gülünç görünüyorsun. Ama bunu hak ettin. Kızlar, bu sefer şanslısınız. En lezzetli dondurmayı çizeceksiniz. Eminim onun için savaşmaya değer. Ve uzatmamak için deneyeceğiz. Gerçekten bu harika. Bu lezzetli dondurma için şimdi ne tür bir savaş başlayacak? Biraz daha deneyeceğim. Zamanınız başladı. Hadi çizin. Bakalım nasılmış tadı? Hey, bu tüm sınırları aşıyor. İşte bunun için sana al. Ee, bu da ne? İğrenç bir tat. Dondurma yerine biri bana boya verdi. Peki kim? Mary. Yoksa Monica mı? Ya Jess olabilir mi? Ee, hiç iyi gitmiyor. Deniyorum ama yine de aptalca bir şey çıkıyor. Hmm. Ama ben her şeyi hallettim. Ben şimdiden memnunum. Yani kızlar, zaman doldu. Ne çizdiğinizi gösterin. Hey, dondurma erimiş bile. Ne? Bu haksızlık. Bu berbat ya. Tamam, kazanan yine de belirlenmedi. Monica, çizmin kötü. Jesse'nin işin çok daha iyi. Ve son olarak Mary. Ve senin çizmin en çok erimiş dondurmaya benziyor. Onu al. Kızlar, alınmayın. Bunun böyle olacağını düşünmemiştim bile. Ama böyle ödül çok güzel. Bir pipet alacağım ve şimdi bir kokteylim var. Ne kadar zeki bir kızsın. Vay canına, çok lezzetli. Hmm. Çocuklar, sizin için bir kova Nutella getirdim. Bu ne kadar ağır bir şey. Mutluluktan sınırı yok resmen. Biraz deneyeceğim. Vay canına. Bir zevk resmen. Bu çok lezzetli. Ups. Sanırım kendimi kaptırdım. Süreniz başladı çocuklar. Başlayın.
Savaş ilan ediyorum. Zafer benim. iki artı ikinin ne kadar olacağını unuttum. Çocuklar, zamanınızı boşa harcamayın ve başlayın. Hey, nasıl da korkunç bir resmim var. Ama görünüşe göre bir çıkış yolu var. Buraya Nutella yazsam çok iyi olacak. Jill, neyin peşindesin? Şimdi göreceksiniz. Ayrıca makasa da ihtiyacım var. Yazıyı dikkatlice kesiyorum.
All right, all right, all right.
Ve doğrudan bu boya kavanozuna yapıştırıyorum.
Yeah!
Rengi tıpkı bizim lezzetli yemeğimiz gibi. Ben bir dahiyim. Suzy nasıl gidiyor acaba? Vay canına, güzel bir resmi var. Ama ona zaferi o kadar kolay vermeyeceğim. Al bakalım Suzy. Zak, bu adil bir oyun değil. Beni kızdırdın. Eğer benim her şeyi mahvettiysen ben de seninkini mahvederim. Al bakalım. Hayır, eserimi mahvetti. Onlar resim yaparken kendime tatlı bir sandviç yapayım. O çok lezzetli. Hey, bir fikrim var. Şimdi Nutella sandviçlerini resim olacak. Her zaman bir çıkış yolu vardır. Zak, beni sinir ediyorsun. Aslında benim de çözümüm var. Çizimimi bu kadar güzel düzelttim. O kadar çok kapıldım ki zamanı unuttum.
Stop!
Çocuklar, resimlerinizi gösterin. Benimkine bakın. Nasıl düşünmüşüm ama? Bu ne boyut? Burada bir kova var ve sende küçük bir şey. Benim çizimim nasıl? En havalı bence. Tam gereken şey değil ama fena değil Zak. İşte benim mükemmel işim. Sonuç çıkarmak için acele etme Suzy. Hmm, kimi seçmeliyim? Tamam, buldum. Ödüllerinizi alın. Vay canına, sandviçlerim var. Yummy. Bende de bir kova Nutella var. Çok şanslısın Suzy. Çabuk dene. Ne? Boş mu? Nutella içermeyen bir kavanozun ne anlamı var ki? Ne kadar eziksin Suzy. İşte gerçek ödül. Bunlar dünyadaki en lezzetli sandviçler. Onların öyle bir tadı var ki. Ve eğer hepsini bir araya getirsek bu çok güzel olacak resmen. Bu çok lezzetli görünüyor Zak. Zak, ne kadar şanslısın. Evet Zak, çok şanslısın. Keşke ben de Nutella yeseydim şimdi. Belki de ben de şanslıyım. Denemeliyiz. Belki de lezzetli bir Nutella var. Of, hayır. Nutella'yı boya ile karıştırdım. Bu korkunç bir hataydı. Çocuklar, kendimi çok kötü hissediyorum ve sanırım şimdi kusacağım. Jill, her zaman dikkatli olmalısın. Kanalımızda hala çok heyecan verici ve ilginç meydan okumalar var. Abone olun, böylece onları kesinlikle kaçırmayacaksınız. Hoşça kalın millet.